Hay Allah. Nereye koydum bu gözlüğü ben acaba? Ay düşürdüm mü yoksa? Ay nereye gitti bu gözlük? Ay okuyamıyorum ki. Öf, iyice gitti gözler. Nurten, gözlüğümü gördün mü?
Yo görmedim. Müştemilatta yok mu?
Var da ben spor olsun diye arıyorum. Yok ki arıyorum işte. En son buralarda bir yerdeydi sanki.
Görmedim vallahi. O ne elindeki?
Telefon faturası canım. Gelmiş de bir bakayım dedim. Aman meraklı Melahat. Her şeyde merak et.
Anne çok güzel uyuyor değil mi?
Evet.
Oh. Bu çok güzel kokuyor.
Ya cennet kokusu derler.
Anne, bebekler hep böyle mi kokarlar?
Kokmaz mı? Koklamaya doyamazsın.
Baksana anne, ağzı gözü ne kadar güzel.
Ne yapıyorsunuz bebeğime siz ya?
Çok güzel.
Çekil. Çekil şuradan.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Uyandıracaksın, ağlatacaksın şimdi onu. Ne yapıyorsun?
Ben anneme emanet ettim, size değil.
Kızım annenin işi vardı, biz ilgilenelim dedik.
Öyle mi? İyi o zaman. Gidin annemin işlerini yapın siz, annem de Atlas'la ilgilensin.
Bana bak. Uyuz karı. Bunu burada bir başına bırakıp gitmişsin zaten. İlgilendik, uyuttuk diye biz kabahatli mi olduk? Bak ağlattın işte onu.
İyilik yapmayın. Sizden iyilik isteyen mi oldu ya? Herkes kendi işine baksın.
Ben bunu döverim. Ben bunu gerçekten döverim. Ben bunu bak.
Yapma, yapma kızım, yapma, yapma, yapma. Bebek var, bebek varken kavga olmaz. Sus sen.
Görmüyor musun yaptığı terbiyesizliği? Bebeğim de bebeğim. Yemedik senin bebeğini, tamam mı? Bir şey yapmadık senin bebeğine.
Ne oluyorsunuz?
Sen neredesin anne? Ha? Ben sana güvenip oğluma emanet ediyorum, ortalarda yoksun.
Bakıyoruz işte kızım el birliğiyle.
Bakmayın. Ben sana emanet ettim. Onlara değil, sen bakacaksın. Tamam. Tamam oğlum. Geçti anneciğim.
Anne bak ben bunu döverim. Ben bunu gerçekten döverim Nurten.
Kusura bakmayın, gergin biraz bu aralar.
Senin kızın gergin falan değil. Senin kızın ruh hastası. Bir tane bebeği olmuş. Buldumcuk olmuş. Bu dünyada tek anne o mu? Tek anne o mu anne?
Ceren.